Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün video çekmeye karar verdim. <laughs> Yoğun bir gün olacak benim için. Bugünkü videomuzun konusu e, bir günüm nasıl geçiyor. Bugün tam böyle yoğun bir günüm. Ee, genellikle her zaman yoğun günüm ama bugün bir tık daha fazla yoğun bir günüm. O yüzden dedim ki vlog çekmeliyim. YouTube'u bayağı ihmal ettiğimi düşünüyorum. O yüzden şimdi kalktım, kahvaltı falan yaptım. Ee, şimdi giyinmem gerekiyor. Bir makyaj yapacağız beraber. İlk önce nemlendiriciyle başlayacağım tabii ki. Arkadaşlar hiç enerjim yok bu arada. Bilmiyorum, belki çıkınca gelir. Ee, siz neler yapıyorsunuz? Yani. Bilmiyorum ya, ben böyle <laughs> makyaj yaparken konuşamıyorum. Bunu aşmam gerekiyor sanırım. Daha giyineceğim. Kamera burada, ben niye oraya bakıyorum? Ah neyse neyse YouTube'a bayağıdır video atmıyorum. Bayağıdır ihmal ettim gerçekten. Ama neden atmıyorum? Neden atmıyorum değil, neden atamıyorum? Çünkü e, yüz yirmi sekiz gigabayt telefonum. Ne yapacağız? Hı. E, yer yok. <laughs> Çünkü bütün videoları yüksek kalitede çekiyorum. O yüzden de yer kalmıyor. Neyse, B B kremimizle başlıyoruz. O yüzden annemler içeride. <laughs> Yeğenim geldi. Biraz hastaymış. Ee, yani edit de yapamıyorum. Video edit yapamadığım için de böyle kalıyor <laughs> yani. Ama halledeceğim. Bir ayar çekeceğim buna, merak etmeyin. Bir de bu aralar bayağı sivilcelendim ya. Gerçekten. Bu Missha'nın gerçekten B B kremi çok iyiymiş. Ama sanırım ben tonunu tutturamadım. Sonra da geri iade etmek istemedim. Dedim aman kalırsa kalsın, yapacak bir şey yok. Ama çok böyle yüzü parlıyor. Aa, bu arada gözüm nasıl? Neyse. <laughs> Benim konudan konuya geçiş şekli. Evet. B B krem sürdük. Öyle çok abartılı bir makyaj yapmak istemiyorum. Öyle yüzümdeki şu ruhani <laughs> görüntü gitsin diye yapıyorum. Kirpiğimizi kıvıralım. Bunu BİM'den aldım. Gerçekten güzel bu arada. Gratis'tekiler falan çok şey oluyor. Yani kıvırtmıyor bence. Çok zor. Oh, lensim. Ve lensim de bitti arkadaşlar. <laughs> Yani her şey üst üste geliyor. Lensim de bitti. Ee, nereye önce kirpiğimi kıvırdım ki? Şunu kullanacaktım. Gerçekten bugün çok saçma bir gün ya. <laughs> Yani. Neyse ben bunu çekip geleyim ya. Da çekeceğimi düşünmüyorum. Ee, evet. Göz kalemimi sürdüm. Şöyle küçük yaptım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, ben konuşacağımız konuyu buldum arkadaşlar. Ben ne zaman voleybola başladım? Bu aşırı soruluyor. Yani birçok kez anlattım ama tabii ki yeni takipçilerim olduğu için, yeni gelen takipçilerim merak ediyorlar. <clears throat> Ben e, Ortaokula gidiyordum. Ortaokuldayken öyle çok bir şeyim yoktu aslında, bir ilgim. Yani sporu seviyordum bu arada. Çocukluğumdan beri sporu seviyorum. Ama yani voleybolla alakalı bir yaptığım bir şey yoktu. Sonra sekizinci sınıfın sonlarına doğru böyle bir voleybola sevmeye başladım. Yani sevmediğim, ilgi duymaya başladım. Ondan sonrasında da böyle kulüplere bakıyorum falan mesela, oynamak istiyorum çok. Ondan sonra lisede böyle takımı olan, spor salonu olan bir yere gitmek istiyorum. Ee, orada gittiğim okulda hiç istemiyorum. Çünkü İzmir dışında bir ilçedeydi. Ee, ben de yani İzmir içinde olmak istiyorum vesaire falan. Neyse, isteme isteme okula gittim. İyi ki de gitmişim diyorum yani, çok iyi ki gitmişim. Her şeyde bir hayır vardır derler ya, gerçekten de var. Ee, gittiğim okulda da şey diye gittim yani. Gittiğimde eğer voleybol takımım varsa voleybol takımına gireceğim diye gittim ya. Hedefim oydu. Ondan sonra gittim, bir baktım okul zaten eski kolejlerden. Ee, sonra voleybol takımı var. Öğle arasında falan oynuyorlar. Mesela ben gittim böyle oynarken işte hoca hocam vardı. Hocam beni yani gördü falan, beğendi sanırım, bilmiyorum. Sonra oynamaya başladım. Ben antrenmanlara full gitmeye başladım. Öğle araları, ondan sonra akşamüstü, Allah'a geçeceğiz. <laughs> Akşam, akşam okul çıkışı konuşamıyorum. Akşam okul çıkışı. Ondan sonra teneffüslerde falan gitmediğim bir zaman dilimi yok. <laughs> yedi yirmi dört salondaydım artık, evimiz falan diyorduk yani. O şekilde full oynaya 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 oynaya. Yeterli alanım yok arkadaşlar. Neyse. Ondan sonra e, hocam işte bizim için başka bir okulda takımıyla maç yaptırıyordu, hazırlık maçı gibi falan. O sırada zaten okul maçlarına falan çıktık. Şampiyonluğumuz var, ilçe şampiyonluğumuz, il şampiyonluğumuz falan. O şekilde e, full antrenman yaptım yani. Düşünebileceğiniz her dakika antrenman yemeniz gerekiyor. Yani on beş yaşına başlayanlar için, on beş yaşına başladım bu arada. Yani e, geç bir yaş. Voleybola başlama için geç bir yaş. O şekilde başladım. Oradan buralara geldik. Yani şu da değil, şu an çok profesyonelim de demiyorum. Tabii ki ikinci ligde vesaire oynuyorum ama zaten boy kriteri diye bir şey var maalesef. Voleybol artık boya bakıyor. Yani bir seksen üstü falan yani. O yüzden e, zor. Boyu olmayan kişiler için. Ya ben de işte birinci ligde vesaire bilmem oynayamam ama yani ikinci ligde e, oynayabileceğim takımlar var tabii ki. Yani oynarım ikinci ligde yani. Oynuyorum da zaten. Neyse, e, son artık bitiyor. Giyinmem gerekiyor. Giyinip çıkmam gerekiyor. Yarım saatim var. Ay, bunu sürmeyecektim. Yarım saatim var. Yarım saatte şimdi giyineceğim. Artık donmuş soğuktan. Bakar mısınız? Çıkmıyor. <laughs> Sürelim. Bunu da BİM'den aldım bu arada. Çok tatlı bir kokusu var.
Evet. Makyajımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi ben gidip giyineceğim. Ondan sonra çıkacağız. Rotamız okul. Şu akışı da bir anlatayım. <laughs> Ee, buradan şimdi çıkacağız, hemen giyineceğiz. Okula gideceğiz. Okulda üç dersim var. Sonrasında fitness yapmayı planlıyorum. Ondan sonrasında da e, benim çocukların hazırlık maçı var. Mini takımımın. Oraya götüreceğim onları. Evet, ben hemen hazırlanıp geliyorum. Birazdan çıkacağız. Yeah! <laughs> Evet, hazırlandım. Şöyle göstereyim. Biz detaylı okulda gösteririm. Şimdi çıkmamız gerekiyor. Derse yetişeceğim. Hadi bakalım gidiyoruz. Çıktık. Aha, Allah'ın sevgili kuluyum gerçekten. Tam geldim ve dolmuş geldi. Ben yakalamam lazım. yirmi dakika, yirmi beş dakika sürer. Okulda görüşürüz. Biraz kulaklığımı takıp müzik dinleyeceğim. Havadaki bulutlara bakın. Çok güzel görünmüyor mu? Vay be. Bakın böyle döndüğümüzde güneş bizi karşılıyor. Evet, canım okuluma gelmiş bulunmaktayım. Sevgili arkadaşlar. <laughs> Dolmuştan indim. Şimdi e, kampüse doğru yürüyeceğim ama Gamze, Gamzeciğim sanırım metrodan çıkacak. Onunla beraber geçeriz diye düşünüyorum. Ve onu arayacağım. Ondan sonra derse geçeceğiz. Arkadaşlar bakın Gamze ile buluştuk. Üç günün sonunda. Gamze, kendimi çekince gerçekten sen görünmüyorsun. Tamam tamam.
Ya işte hep zo- aynı zorbalık ya.
Tamam tamam, üzülme üzülme anne.
Hep aynı zorbalık.
Aa bak, ilk gün geldiğimiz kafe arkadaşlar. Biz okulun o ilk zamanları
Kazıklanmıştı bizi.
<laughs> bu kafeye geldik. Ama tatlısı fena değildi de.
Aynen.
Yani böyle iyi bir zamanda da değildik o sıra. Okulda kimseyi tanımıyoruz falan. Ya böyle boş boş dolanıyormuşuz, onu anladık. Şu anki halimizden eser yok tabii ki. Yani öyle bir pahalı bir tatlı yemiştik. Ne kadardı lan tatlı? yüz lan.
Bir şey.
yüz kısır mı? yüz yirmi beş lira dedik. Ne yüz kısırı? Ne kısırı? <laughs> Kısır. <laughs> Bugün de bugün spor bilimleri ne giriş dersimiz, Türk dili dersimiz. Sabah da şey dersimiz vardı. Spor yönetimine giriş ama o iptal olduğu için böyle bir video çekebiliyorum arkadaşlar. <laughs> Yoksa çekemezdim.
Çok iyi uyuduk ya.
Evet, uyudum.
Vallahi.
Sabah biraz uyudum, kalktım. Bugün gerçekten çok kararında hazırlandım ya. Yani kalktım, kahvaltıyı yaptım, hemen hop giyindim falan. Video çekmeye bile vaktim vardı.
Normalde Mercan beni hep bekletir arkadaşlar. Bugün ben Mercan'ı beklettim biraz.
Aha, aynen, sen konuşma bence. <laughs> Yerim varsa.
<laughs>
Beni bekletti bugün. Neyse arkadaşlar, okula gidiyoruz. Orada görüşürüz. Kolum ağrıdı.
Söyleyecek.
Evet geldik. Burası motorların park alanı. Arkadaşlar bakın burası da bizim fakültemiz. Bu da Gamze derse girmeye çok heyecanlı.
Bayağı heyecanlıyım.
<laughs> Neyse. Bulunmaktayız. Bu da bizim sınıf. Evet Oğuzhan şu an el sallayabilirsin. Evet. Bunlar bizim sınıfın agaları. Düşüncelerini alın, vlog çekiyorum.
Ne için?
YouTube. YouTube.
Ne için sen burada hakkında mı?
Ay işte söyle.
Yerin hakkında mı?
Sınıf hakkında ne düşünüyorsun? Yayın hakkında ne düşünüyorsun?
Sınıf herkes kendi kafasında. Eğlenceli takılıyor herkes. Hocalar iyi.
Hocaları burada artı otuz puan almak gibi bir düşünce var sana.
Burada bir sporumuzu yapıyoruz.
Aa.
Sabahları geliyoruz. Güzel oluyor.
<laughs> Evet Ceyda. Ceyda burası bir defile yeri değil hayatım. <laughs>
Ben öyle sanıyorum.
Tamam. Seni de böyle kabul edeceğiz.
Olabilir.
Arda ne yapıyorsun Arda? Arda el salla Arda.
Evet arkadaşlar, kamera bana geldi. <laughs> Mercan'ın eli ağrımış. Miray canım, kaç gün sonra geldin okula hayatım?
Miray kalacak arkadaşlar. Kabul etmiş ama bayağı.
Bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Evet Deniz. Deniz. Mercan'ın YouTube kanalına merhaba de.
Arkadaşlar sınıfımızın temsilcisi geldi. YouTube çekiyorum da videosu. Evet, düşüncelerini alalım. Nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor ama sıkıldım artık, sıkıldım.
Mercan'ın YouTube kanalına merhaba deyin kızlar.
Arkadaşlar Bestio'da sadece takla atmıyoruz. Lütfen bunu böyle düşünmeyin. Sadece takla yok. Edebiyat, matematik. Ne görüyoruz başka? Türk dili.
Türk dili, edebiyat,
Türk dili görüyoruz. Üstüne Edebiyat Türk dili, evet olsun. Evet, edebiyat. <laughs> Yani sadece takla, ha, tarih görüyoruz.
inkılap var. İnkılap.
Sadece takla atmıyoruz yani.
Yani matematik görüyoruz arkadaşlar, matematik görüyoruz yani.
Türev integral yani.
Sınava çalışan deyince aa taklama açacağım falan diyorlar bize.
Ama kombinler hiçbir zaman değişmiyor.
Hadi kombin.
Tişört, tişört.
Hadi kombin. Abi. <laughs> Eşofmansız gelemiyorum. Kot pantolonla gele... Aa hocamız geldi. Hocamız geldi. Neyse dersten sonra görüşürüz. Büyük ihtimal fitness'a çıkacağız. Evet arkadaşlar. Biz yemek yiyoruz. Ay çok acıktım. Menümü beğendim. Bize afiyet olsun.
Acıktın mı çayı?
Çok acıktım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Biz bir karnımızı doyuralım. Sonra görüşürüz.
Ya.
Yazık. Bu masa çok zor arkadaşlar. Biraz çay keyfi. Asla olmaz. Arkadaşlar.
Bak yani koşmaya çalışıyor ama yetişemiyor bize kısa olduğu için.
Evet, dersimize giriyoruz. Son dersimiz. Gamze çok üzgün. Arkadaşlar.
Ne çekiyorsun sen? Bunu paylaşacak mısın?
Ben YouTube vlog çekiyorum böyle.
Bakayım beni de koy YouTube'una.
YouTube'a.
Bize geliyor gerçekten.
Arkadaşlar Deniz yirmi yaşında, bir elli boyunda koşucu. <laughs>
elli beş.
Gamze'den uzun ama.
Ama Gamze'den uzun. Bak ama ağlama gel. Kısa çıkmıyorsun, görünmüyor hiç.
Gel.
Hello. Merhaba arkadaşlar.
Ben YouTube kanalına selam verin.
Evet. YouTube kanalıma selam verin. Cemal her zamanki gibi çalışıyor arkadaş.
Abone olmayın. Abone olmayın.
Sus ya. Sen sen konuşma ya. Gürkan çalışıyor musun?
Hayır.
<laughs> İşte bakın burası bizim salonumuz. Herkes burada spor yapıyor. O bugün çok kalabalık yalnız ha. Abone olmayın arkadaşlar. Alperen öyle dedi. Bundan sonra şeyimiz bu. Hashtag abone olmayın. Aa, gidip Cemal'e biraz bulaşayım.
Canım heyecanlı. Büyük adam oldu.
Ne oluyor be?
Merhaba kanka, kolay gelsin.
Merhaba. Teşekkür ederim.
İnsan bir önünü falan görür ya.
Ya ben çok.
Kanalıma merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Çok iyi. YouTube. O kelle paçacı abimiz geldi. Kelle paçacı abimiz. Evet, YouTube kanalıma selam de.
Evet Mercancığım, evet bu videoda yeni yılın kutlu olsun.
<laughs> Evet. Nereye gitti? Sen bana mı çıktın? Ay ben sana
Evet.
Evet, hemen şimdi videodayken açabilirsin.
Gerçekten mi?
Tam denk geldi.
İnanmıyorum.
Bayağı şok oldum.
Boş ver ya.
Aa evet ama ya.
İsminle çok e, uyumlu bir hediye aldım.
Çektim.
İnşallah beğenirsin. Anı olarak da saklayabilirsin bence.
Gerçekten. Ya ama ağlayacağım.
Amin.
Gamze arkadan gülme. Ne bu? Bir dakika. Baksanıza arkadaşlar, kırmızı yapmış bir de ya.
Ne o?
Tatlış.
Evet, açılışa başladık.
Evet. Evet arkadaşlar, kutumu açıyorum şu an. İnşallah yeterli alan yok deyip kapanmaz şimdi.
Bakayım kızlar. Merak ettim.
Kapağını açalım.
Oo. Bir şey diyeyim mi gerçekten?
Mercan dede.
Ana bu çok iyi.
Arkadaşlar beni almış.
Yani
Çok güzel.
Çok iyi bu arada.
Bakabilir miyim? Görmüyorsun.
Konserve almış ya.
bunun içinde canlı inci var. Onu çıkartıp kolyenin ucuna koyuyor.
Çok iyi, çok ince düşünmüşsün.
Çok teşekkür ederim.
Çıkıyor mu, çıkıyor mu? Güzel çıkıyor mu?
Olsun. Mutlu, güzel, huzurlu hepimizin eğleneceği yeni bir yıl olsun.
Biz onu cuma demiştik be.
Ya çok sevindim şu an.
Selamlar arkadaşlar.
Baksana beni almış.
Beni
Nerede bir inciyim kanka?
Beni almış.
Nerede?
Beni sana sen.
Çok güzel.
Ben de bakacağım.
Değil mi? Bunu ben şimdi ne yapacağım?
Şimdi şöyle bir durum var. İki türlü kullanabilirsin. Birincisi istersen bu şekilde böyle ana olarak da alıyor. İstersen de bunun içindeki konserveyi açıyorsun.
İçinden inci çıkacak.
İstiridyenin içindeki inciyi alıyorsun. İnciyi de kolyeye koyuyorsun.
Kolyenin içine koyuyorsun.
Takabiliyorsun.
Çok iyi kanka, çok iyi.
Oğlum sen bunu nereden buldun lan? Aklına nereden geldi?
Şey on numara ha.
Oğlum Instagram şeylerinde
Oğlum ben çorap alacaktım.
Ben de utandım şimdi alacak
Bir şey diyeceğim ya, çok ince düşünmüş ya.
Ben de bakacağım.
Vallahi çok teşekkür ederim gerçekten.
Oğlum biz bu kadar ince değiliz ha. Mahvettin bizi.
Adam ince ince gibi ince şey almış.
Kanka yaz bana.
Yaz bana.
Çok iyi oldu lan YouTube'un için bu.
Abi tişörtlerimi
Bayağı iyi içerik ha.
Amca kendine Abi bak.
Bunu atmıyorsun, ben gözüktüm.
Kenan ne almış bak. Gel.
Hediye getirmiş ya.
Gel gör. Bu inceliği gör.
Video denk geldi.
El salla abi kamerayı.
Onun içinde inci var abi. Onu çıkartıyor. Kolyenin ucuna
Kolum ağrıdı ya.
Çok incesin ya.
Hayır o Demir onun açılımını izleyeceğiz ha.
Harika.
Evet bunu açmak istiyorum ama birazdan açacağım.
Kolum ağrıdı.
Ne demek yok
Tamam kendine göster.
Ben de diyordum ki
Evet. Gerçekten.
kimseye söylemiyorsun bu hediyeyi, tamam mı?
Söyleyeceğim sana ne?
Biz, biz çorap alacağız çünkü.
Söyleyeceğim.
Hediye bakabilir miyim?
Çok iyi.
Ya benim hediyemi görün ona göre alın. Çok iyi ya.
Ulan Kenan gibi adam.
Bu video yani bir yüz like gelmezse ben buradan giderim.
Hocam aramış ya.
Hadi kapat. Bay bay.
Abi biliyorsun. Valla.
Boşuna eldiven koy değil mi?
Kokuyor.
Ne kokuyor?
Şey yapacağım. Bak benim de
Aa yapamam çok kötü.
Gamze'nin şu an böyle fermuar yazıldı.
Dur kanka açtım.
Şimdi soksana içine.
Evet arkadaşlar çok zor bir aşamadan geçiyoruz.
Ya.
Bir şey diyeyim mi? Çok sert.
Şimdi işte arasında onu geçirip açacağım.
Evet, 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 evet.
Oh my god!
Bu nasıl domates?
Oh my God, bu nasıl domates çorbası böyle?
Oğlum oğlan nasıl
Bakın.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Tamam, şimdi çıkartıyoruz.
Yardımcı, yardımcı.
Direkt iki yanına şöyle şey yap.
E, reklam da ver tırnakları nerede yaptırdığını.
Tüm reklam veririm ama.
Ben şunun tırnaklarını...
Ama dilek tutacakmıştım, sen onu unuttun.
Ya aç kollarını dua et yaradana ya.
Aa.
Hadi tut tut koy bana.
Tamam, tutuyorum. Tuttum.
Ben deneyeyim bir de.
Buldum bu arada.
Nasıl açıldı? Bir tane yer var.
Alabilir miyim? Göstereyim.
Ayağımı iyice.
Kayıt. Getir bakalım.
Öyle bir durum da var.
Evet arkadaşlar, incimizi yerleştiriyoruz.
Al bakalım, gerisi kolay zaten.
Ellerim şey ama benim.
Bir şey olmaz, zaten geçeceksin sadece oradan bunu.
Eti ne kokuyor?
Herkes canla başla çalışıyor.
Ben de koklamak istiyorum ya.
Çok çirkin kokmaya başladı sonradan. Ya vallahi bak, bak çok iğrenç kokuyor.
Yalan söyleme. Hayır be.
Bir kokla elimi valla.
Abi bu yanmış lan.
Kokuyor.
Çekil.
Değil ama çok değil kaldı.
Bu kadar kişi başarabilir.
Şeyin arkasına almış. Şeyin arkasına
Çıkar.
Ya valla çok yaşatıyorum. Fırtına Gamze ve Kelle Paçacı Kenan. <laughs> Barış yapacak. üç, iki, bir.
Kenar mı kenar da ezer ya.
<laughs> Geliyorlar.
Bari bu koşmayın ya. Enes.
Ben bir şey demiyorum abi.
Bas Gamze, bas Gamze, bas Gamze. Ben kelle paçacı <laughs> Kenan'la dalga mı geçiyorum?
Hayır ben saymam, boyu ben kadar. <laughs> Bacak boyu ben kadar.
<laughs> Bakar mısınız?
Çok erken. Ben biraz
Neyse. Hediyemizi açtık. Ee, şimdi bir sürpriz oldu benim için gerçekten. Şimdi fitness'tayız. Soyunma odasına geldik. Üstümü değiştireceğim. Sonra spora başlayacağız.
Evet arkadaşlar, bu hareketi yaparken çekemiyorum. Koyacak bir alan yok maalesef. Hareketi yapmaya odaklandığım için. Neyse diğer hareketlerle artık yapacağım. Elim titriyor bu arada. Evet arkadaşlar.
Sonraki set. Sonraki seti çek.
Gamze. U yirmiye hazırlanıyor. Kendisi atlet. Bakmayın böyle minnak olduğuna. <laughs> Tam bir fırtına. Evet Gamze. Yavaş yap hareketi. İşlesin bacaklarına. Nefes al ver. İterken ver. Barış hocam. Evet arkadaşlar. Şimdi ısınma hareketini yapalım.
Şimdi birlikte başlayacağız. Gel. Evet. <laughs> Evet. Kardiyo salonumuzun güzelliği peki. Gerçekten. Hele şu gün batımına bitiyorum ben ya. Neyse ki bugünkü fitness antrenmanımız bitti. Ah, çok yoruldum. Yeah, evet. Şimdi çıktık. Hemen hazırlandım hızlıca. Hazırlık maçı için benim minik takımımın hazırlık maçı var. Şimdi oraya gideceğiz. Hızlı hızlı metroya koşturacağım. O yüzden yolda tabii ki çekemeyeceğim. Orada görüşürüz. Çok heyecanlılar. Özde, çok uzun tutma böyle. Kısa kısa temel hareketleri yaptır, tamam mı? Küçük diz çekme yaptır.
Yaptırırız.
Tamam, ne yiyeyim?
Eğer waffle yemek istiyorsan bu. Çıtır waffle. Normal Edam waffle gibi değil. Daha farklı.
Nasıl?
Tamamen çıtır bir waffle.
Evet.
Kıtır kıtır. Ee, brownie tarzı yemek istersen e,
Şimdi biz ne yaptığımızı ben size anlatayım ilk önce. Biz dondurmalı waffle söyleyeceğiz bir tane.
Karar veremiyorum.
Bir tane neydi?
Bunlar.
Tamam sen ayarla.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma Çikolata Evimde sonlandırıyorum.
Büyük ihtimal benden büyüksün. Ne oldu bana?
Kanka benden büyük değilmiş, benden küçük.
Psikolojikmen iyi değilim şu an.
Oğlum.
Şu salak. Bu evleniyor, hayırlı uğurlu olsun.
Bana öyle bakma. Kız.
<laughs>
Evliyim ben.
Kendinize iyi bakın.